Kedidir kedi. Gece minderimin üstünde kıvrılıp uyuyakaldığımda vakit çok geç olmuştu. Hafifçe ürpererek uyandım. Bizimki başucumdaki camı aralamış. Uçuşan tülün arasından rüzgar içeri doluyordu. Yerimden hopladım. İleri doğru uzanıp gerindim. Üzerime vuran güneş ışığında tüylerim pırıl pırıl parlıyordu. Sabahları canım bir şey yemek istemez. Bir iki dolandım. Bir iki miyav. Bizimkine gözükmeden bir an önce kaçmak istiyordum. Çünkü o bana tok evin aç kedisi dese de ben tok evin tok kedisiydim. Pencereden bahçeye atladım. Şöyle bir etrafıma bakındım. Çamlıca tepesi benden sorulurdu. Adım Rıfkı. Bizimki bana bu ismi takmıştı. Kulağımdaki kesikten dolayı da mahallede kesik kulaklı Rıfkı derlerdi bana. Bir iki miyav. Koşarak tepeye ulaştım. Masalar dolmuştu yine. Her gün buraya gelirler. Bu manzarayı seyrederler. Boy boy resim çekerler. Aralarında geçen konuşmalardan anladığıma göre burası İstanbul'un yedi tepesinden biri olup manzarası dolayısıyla tercih ediliyormuş. Ben başımı döndürüp bakmam bile. Zaten her gün buradayım. Burada yaşıyorum. Söylediklerine göre Boğaz ayaklar altındaymış. Olsun, ben de ayaklar altındayım. Bu kocaman sürekli konuşan ve bir yerden bir yere koşturan canlılara sokulmayı ve onlara sürtünmeyi çok seviyorum. Gözüme bir masa kestirip sessizce ayaklarının dibine uzandım. Gençleri dinliyordum. Hem merakla hem de tedbirle. Delikanlarından dolayı ne yapacakları belli olmaz. Yazın sıcak, kışın buz gibi olan elleriyle beni kucaklar, sevmek adına oramı buramı çekiştirirler. Canımın acıdığını anlamazlar. Genç oldukları için her sorunu çözebilecek enerjiye sahiptiler. Ama her biri gelecek kumkumasıydı. Kocaman bir kızarmış patates dilimini ağzıma uzattılar. Miyav, pöf deyip başımı çevirdim. Gençlerden biri bana elini uzatırken bir topuk yan masaya atladım. Sonra diğerlerine. Kalabalık bir masanın altına girdim. Yine ayaklar altındaydım. Oh, burası püfür püfürdü. Burada takılırım diyordum. Ama konu Orta Doğu, savaş, acı. Hararetle tartışıyorlardı. Keşke, keşke savaş hiç olmasa. Elinde silah olan tüm canlılara çiçek vermek isterdim. Bir miyav. Oradan yan masaya seyirttim. Burada sevgisizlik ve öfke gözümü yaşarttı. Aşk neredeydi? Bugün hiç karşıma çıkmadı. Artık karnım acıkmaya başladı. Bizimki mamaların en güzelini pencere kenarına hazırlamıştır yine. Hem denizi seyredip hem de karnımı doyururum diyerek evin yolunu tuttum. Giderken mahalleden geçip de Çocukları göreyim dedim kendi kendime. Mahalleye yabancı bir kedi gelmiş mi? İt dalaşı var mı? Mart işleri nasıl gidiyor? Kim kiminle beraber? Miyav miyav haber de alırım. Evin penceresinden içeri atladığımda bizimki söyleniyordu kendi kendine. Mama tasına kafamı gömerek karnımı doyurdum. Mindere kuruldum. Bir sürü parmak dolaştı tüylerimin üstünde. Kendimi temizlemeye başladım. Temizlik bittiğinde dilimde tüy kalmamıştı. Kapıda bizimki belirdi. Mahalledeki bütün kedileri ve köpekleri çok sever. Onların hastalıklarıyla ilgilenir. Hepsini doyurmaya çalışırdı. O yüzden ona bizimki adını taktım. İnce, uzun boylu, kızıl saçlı, soğuk görünümlü bir kadındı. Ama kalbi sıcacıktı. Gündüzleri çalışır, akşamları da eve iş getirirdi. Çoğu kez çalışmaktan kafası kocaman dosyaların arasında kaybolup giderdi. Ama perşembe gecelerini hiç atlamaz. Ben obur perşembe diye tanımlarım bu geceleri. Ayağına tüylü panduflarını giyer, cips koyar, mısır patlatır. Gece yarısı da tost yapar. Benim neleri yediğimi de hiç unutmaz. Televizyonun karşısında yer hazırlardı ikimiz için. Bol tüylü yumuşacık battaniyesini de alır, otururdu koltuğuna. Seslenirdi bana. Rıfkı gel oğlum. Öyle bir kere seslenince gitmem. Minderimin üstünde başka yerlere bakarım. Sinek, böcek ne olursa onlara odaklanırım. Bir yandan da patlattığı mısırların kokusunu burnumu deler. Derken bir kere daha en sevdiğim ses tonuyla Rıfkı tekrar seslenir. Artık dayanamam. Bir miyav hop atlarım minderimin üstünden salona koşarım. Bir miyav daha. Bizimkinin kucağına, yumuşacık battaniyenin üzerine kurulurum. O keyifle envai çeşit guruldamalar yaşatırım ikimize de. Bu aralar aşıktı. Bulutların üzerinde geziyordu. Arada bir şarkı mırıldanıyordu. Aşıkken daha çok sokulurdu bana. O akşam usulca yanıma oturdu. Kafamı kaldırdım. Koklamak için. Gözlerinden ip gibi yaşların süzüldüğünü gördüm. Rıfkı dedi, gene aldatıldım. Kalbimi açtım, aşık oldum. Gel gör ki arkadaşımı benden daha çok beğenmiş. Meğer ona yakın olmak için benimle görüşüyormuş. Yutkundu. Nasıl ağlıyor, içim parçalandı. Kadın olmak zor. Onun yaşlı gözleriyle göz göze geldim. Bir şeyler söylemek için ağzımı açtım. Birden toparlandı. Gözyaşlarını elinin tersiyle sildi. Burnunu çekti. Gözlerini kocaman açarak işaret parmağını bana döndürdü. Rıfkı, sakın konuşma dedi. Sesini yükselterek. Konuşursan giderim.
Bunun üzerine zayıf bir miyav dökülüverdi ağzımdan. Ben martı takip ederken bizimki kendini toplamaya başlamıştı. Günler günleri kovalıyor, huzurlu günlerimiz geri geliyordu. Obur perşembeyi bile tekrar yakaladık. Aramızdaki sevgiyle. Ta ki yeni bir aşk hikayesine kadar.